Yardımımızı alacağı konusunda çok kararlıyız. O V P'ye uyum konusunda kararlıyız. Yapısal reformların hayata geçirilmesi potansiyeli büyümeyi canlandırabilir ki bizim hep söylediğimiz yapısal reformlar bir an önce e, hayata geçirilmesi lazım. Bir dakika dahi seçim dahi beklemeyelim diye hep söylüyorduk. E, aynı şeyi, e, aynı cümleyi vurgu, vurgusunu yapıyor Sayın Bakan Şimşek. E, büyümeyi canlandırabilir, üretimi daha verimli hale getirir ve daha fazla rekabet sağlar. Onun dışında iki cümlesi daha var. Türk varlıklarına iyi bir ilgi var ki bunu Cameron zaten sürekli her yaptığımız yayında dile getiriyor bir yabancı yatırımcı olarak. Yabancı da yanlış anlama, ben seni aileden biri olarak görüyorum ama hani foreigner demek adına mecburen o şekilde kullanıyorum. Son cümlesi ise programın hedefine ulaşacağı, ulaşacağı konusunda artık insanlar inanmış görünüyor diyor. İstersen Deniz hani şöyle bir bize bu son demeçleri bir yorumla arkasından biz tekrardan kendi konumuza dönelim.
Tabii Mehmet Şimşek Bey bunu Washington D C'de, Amerika Birleşik Devletleri'nin başkentinde, dünya e, finans piyasalarının, finans oyuncularının aslında merkezinde söylüyor. Biliyorsunuz Merkez Bankası Başkanı da e, Amerika'da. E, ikisinin beraber açıklamaları çok değerli, çok kıymetli ve orada e, kurduğu cümlelerden benim anladığım bir şey var. Hakikaten artık şey sorulmuyor. Yani bu program başarılı olacak mı, olmayacak mı? Bu sorgulanmıyor.
Evet tabii ortodoks politikalardan bir geri dönüş olacak mı diye sorulmuyor.
Ortodoks politikalardan herhangi bir geri dönüş yok. Enflasyonla mücadeleden herhangi bir geri dönüş yok. Yapısal reformlara aynen devam edeceğiz. Vatandaşların refahını arttıracak ve yabancı yatırımcı ilgisini arttıracak ne varsa, elimizde hangi imkan varsa bunu kullanacağız diyor. En basit tabiriyle enflasyonu tek haneye düşüreceğiz, öngörülebilirliği arttıracak diyordu orta vadeli program. Şimdi ise şunu konuşuyoruz. Hangi yabancı yatırımcı Türkiye'ye ne zaman gelecek? Program artık oturmuş vaziyette ki bunu güçlendirecek adımlar atacaklar, atacak büyük ihtimal hükümet. Ardından biz yabancı yatırımcılarla daha iyi nasıl diyalog kurabiliriz? Yatırım ortamını daha iyi nasıl iyileştirebiliriz? Bunları konuşacağız. Burada da aslında belki sözü Kamuran Bey'e e, vermek lazım. Bir yatırımcı olarak Türkiye'den ne beklenmeli? Ne yapılmalı diye ona e, bir soru soralım.
Aynen öyle. Yani milyon dolarlık soru Cameron.
<laughs> Şimdi daima konuştuğumuz konular bunlar aslında. Yabancı yatırımcıların beklediği şeylerin ne olduğu konusunda. Stabilite bekleniyor. Kesinlikle çok önemli. E, vergi çok önemli. Vergi yükü nasıl oluyor, nereden alınıyor, kimden, ne zaman alınıyor. E, burada e,
O ilk initial maliyeti, ilk yatırım e, maliyetini minimize edecek şekilde bir vergi düzenlemesi gerekiyor.
yatırım kesinlikle. O, o çok önemli. Yani yabancı yatırımcı, herhangi bir yatırımcı, yabancı yatırımcı olmasına gerek yok.
Tabii.
Yatırım yaparken Minimum vergiye tabi olmak istiyor. Yani yatırım yaparken atıyorum bir gayrimenkule bir yatırım yaptı. Gayrimenkule yaptığı yatırım atıyorum beş yüz bin dolar diyelim. Eğer bu beş yüz bin doların üzerinden bir kırk bin dolar, elli bin dolar da stopajdır, şu vergisidir, o vergisidir öderse bu defa aslında yaptığı yatırım beş yüz bin dolar değil beş yüz elli bin dolar oluyor.
Aynen öyle.
Ama o elli bin dolar geriye gelmeyecek bir elli bin dolar. Yani adamın gözünde o elli bin dolar aslında bir yatırım değil, yatırımın külfeti. Bu çok önemli. Yani girerken, yatırıma girerken vergiyi tutabildiğimiz kadar minimal tutalım.
Peki mesela vergiyi şöyle yapsak, yani depreciation nasıl zamana yaydığın, sabit giden husus
Aynen onu diyeceğim. Ağzımdan aldım biliyor musun? Aynen öyle. Yani vergiyi
amortisman hesabındaki gibi.
yatırımcının yatırımda kaldığı sürece, sonuçta bu yatırımı bir geri dönüş almak için yapıyor.
Aynen öyle.
Bu geri dönüşün üzerinde adil bir şekilde almaya çalışalım ve belki de çıkarken almaya çalışalım. Girerken değil. Çünkü girerken alınan vergi yatırımcıyı girmekten durduruyor. Ama yatırımcı girdikten sonra adil bir şekilde vergi alınırsa ve çıkarken güzel bir e, geri götürüm yaptı diyelim, güzel bir karla çıkıyor. E, orada gereken bir vergi alınırsa bu aslında pek çok yatırımcının e, durduracak bir şey değil. Vergi adil şekilde olduğu sürece. Şimdi Türkiye burada dikkatli olmak zorunda. Yani vergi e, yükünü bence Avrupa, Amerika, İngiltere gibi ülkelerin kesinlikle altında tutmak zorunda. Altında tutmak zorunda. Çünkü altında tuttuğunda cazip bir yatırım yeri oluyor.
Aynen öyle.
Çünkü vergi çok önemli bir olay. Ee, stabilite dedik, vergi dedik, regülasyonlar çok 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 önemli. Bu aslında benim gördüğüm kadarıyla e, yabancı yatırımcı açısından yabancı yatırımcıya geri adım attıran bazen noktaların başında geliyor. Türkiye'deki regülasyonların çok sık değişiyor olması. Çok sık değişiyor olması. Mesela burada şu örneği vereceğim. Ee, vatandaşlık değil mi? Şimdi gayrimenkul olarak gayrimenkule dört yüz bin dolar yatıran vatandaşlığa başvurabiliyor Türkiye'de. İnanın bana iki bin on yediden beri ki ya bu vatandaşlık prosedürü iki bin on yedide başlamıştı. Kaç sene geçti? yedi sene falan geçti. Bu son yedi senede en az, en az on beş defa kurallar değişti.
Vatandaş olma kuralı değişti. altı ayda bir değişiyor yani.
Kurallar ve prosedürler veya işte şu olmazsa olmaz, şu anda şuna ihtiyaç yok, şu değil, şu olmalı.
Kurallar değişiyor. Yani nasıl anlatabiliriz bunu? Kale, değil mi? Kalenin direkleri değişiyor.
Belki onu şöyle anlatmak lazım. Şimdi sayın seyirciler, Cameron tabii büyük de bir fon yönetiyorsun. Ciddi anlamda tekil de olsa hitap ettiğin yatırımcı kitlesi belki beş yüz ile bin arasında, belki daha da fazla, bilmiyorum. Ama sen şimdi regülasyon değiştiğinde tekil yatırımcı belki bundan bir kişi iki kişi etkilendi diyebilirsin ama fon aracılığıyla gelecek olan binlerce kişinin aslında biz girişini engellemiş oluyoruz böylelikle.
Aynen, aynen öyle. Aynı iki fonlardan bahsetmek istiyorum. Belki biraz sonra açarız konuyu.
Tabii.
Çünkü fonlar çok önemli bence Türkiye için. Ama regülasyonların ilk başta iyi düşünülüp bir regülasyon çıkardığımızda o regülasyonun sadece ana maddesini ve ana maddesinin altındaki birkaç maddeyi değil, bütün detayını bir araya koyup sonra çıkaralım. Türkiye'de ben bazen şunu görüyorum. Bir regülasyon çıkıyor, bir kanun çıkıyor herhangi bir konuyla ilgili. Ana madde orada, kanunun ne yapmak istediği orada ve genelde doğru yollarla çıkıyor. Yani söylemeye çalıştığım, genelde e, katılıyorum çıkan kanunlara. Evet, mantıklı, doğru yere git götürmeye çalışılıyor.
Mantıklı, rasyonel.
Ama ne oluyor? Ana maddesi çıkıyor. Belki ana maddeyi destekleyen birkaç kemik, iskelet madde de çıkıyor. Ama altında bunun bir sürü detay var. Bir kanunun altında bir sürü detay var. Çünkü e, iş dünyası öyledir ki e, bir şey yaptığınızda, yapacağınızda, herhangi bir hareket, bir yatırım yapacağınızda bunun yüzlerce farklı permutation'ları var, değil mi? Bu da kanuna yansıtılmak zorunda. Bu detaylar aynı anda çıkmıyor. Kanun çıkıyor ama detaylar yok. Bu defa ne oluyor? Tamam, bunu yapmamız lazım ama nasıl? Böyle mi? Böyle mi? İnan ki ben bunu çok yaşadım Türkiye'de. Ve biz de yatırımcıya şey veremiyoruz.
Tabii
Tavsiyede bulunamıyoruz çünkü bilmiyoruz. Avukatlarımıza soruyoruz. Onlar diyor tamam inceleyeceğiz, size döneceğiz. İnceliyorlar, geri dönüyorlar. Tamam bu böyle, bu böyle ama burası belli değil henüz. Böyle mi olacak, böyle mi olacak? E tamam ama bir kanun çıkmış. Yani anlatmaya çalıştığım bunlar çok önemli şeyler.
küçük gibi gözükmekle beraber alt başlık ama re, realize ediyorken ciddi anlamda vakit kaybına, para kaybına ve risk iştahının ya da şöyle diyelim yatırım iştahını riski arttırıyor ve yatırım iştahını da e, baskılayan bir süreç oluyor.
Çok küçük gibi görünse bile ama çok önemli şeyler. Aynen. Aynen. Tabii ki. Riski artırıyor. Riski artırıyor. Aynen. Düş, düşürüyor. Çünkü riski, yatırımcının gözündeki riski arttırıyor.
Aynen öyle.
O risk belki aslında gerçek manada o kadar artmış değil ama görüş olarak riski artırıyor. Neden artırıyor? Çünkü yatırımcı diyor ki şu anda kanun şunu diyor, regülasyon şunu şunu diyor. Tamam, bana uyar, gireyim ama iki sene sonra değiştirirlerse Çünkü geriye baktığımızda bu devamlı olmuş. Yine olabilir. Yani burada piyasalara bir güven vermesi lazım Türkiye'nin. Bu çok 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 önemli.
İşte bunda tabii reel sektör paydaşlarıyla aslında bu kanun taslağının tartışılıp birlikte bir hani noktaya ortak konsensus bir şekilde çıkarıl, çıkarılması burada sürekli değişimin de önünü alacak bir husus olacak ve e, yani pozitif etkisi de ciddi anlamda bir dip dalgası yaratacak gibi duruyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
İsterseniz kripto ile ilgili bir haberimiz var. Haberden sonra bir hazırda çünkü meclise sunuldu sunulacak bu yeni kanun taslağı.
Kesinlikle.
Ondan sonra onu bir tartışıyor olalım. E, haberden sonra buradayız.
Kripto varlıklar, altın, euro, dolar gibi en çok tercih edilen yatırım araçlarından biri. Ancak dikkat, kripto aynı zamanda seçimler, ülkeler arası gerilimler gibi olaylarda ilk etkilenen piyasalardan.
Şimdi kripto paralara baktığımız zaman işte altmış bin yetmiş bin dolar seviyeleri mesela geçen yıl iyi bir performans gerçekleştirdi. Ee, geçtiğimiz haftaya baktığımız zaman İran-İsrail gerginliğinden dolayı yüzde on değer kaybetti. altmış altmış beş bin dolar aralığında oyalanmaya devam ediyor. Ee, altı ayda verdiğini bir günde geri aldı.
Kripto para birimleri günümüzde finans dünyasında her ne kadar önemli yer edinirken yatırımcıların da tercih noktalarından biri oluyor. Her ne kadar tercih edilse de riskleri de mevcut. Peki kripto parada hangi riskler var?
Kripto para piyasasında işlem yapıp da kaybeden kişiler dövizde de, emtiada da, borsada da aynı kayıplarla karşı karşıya kalabilir. Bunu da bir döviz piyasası gibi bir borsa piyasası olarak görmek lazım. Özellikle kredili işlem yapan, açığa alım satım yapan, yüklü miktarda umut para